Gastronomi şehrinden, Sağlığın Üniversitesi'nden Aflora. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nin öncülüğünde kurulan bir şirket olarak içerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmayan yüzde yüz doğal, soğuk sıkım sabit yağlar, saf uçucu yağlar, doğru zamanda doğru şekilde toplanmış bitki çaylarından oluşan ürünlerimizi sürdürülebilir tarım ilkelerine bağlı olarak üretip siz değerli halkımıza sunmaktayız. Afyonkarahisar Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak ürünlerimizi aflora nokta com nokta tr adresi üzerinden sosyal medya hesaplarımızdan albikere nokta com ve trendyol nokta com gibi platformlar üzerinden de sipariş edebilirsiniz. Aflora. Gastronomi şehrinden, Sağlığın Üniversitesi'nden Aflora. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nin öncülüğünde kurulan bir şirket olarak içerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmayan yüzde yüz doğal, soğuk sıkım sabit yağlar, saf uçucu yağlar, doğru zamanda doğru şekilde toplanmış bitki çaylarından oluşan ürünlerimizi sürdürülebilir tarım ilkelerine bağlı olarak üretip siz değerli halkımıza sunmaktayız. Afyonkarahisar Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak ürünlerimizi aflora nokta com nokta tr adresi üzerinden sosyal medya hesaplarımızdan albikere nokta com ve trendyol nokta com gibi platformlar üzerinden de sipariş edebilirsiniz. Aflora. Gastronomi şehrinden, Sağlığın Üniversitesi'nden Aflora. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nin öncülüğünde kurulan bir şirket olarak içerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmayan yüzde yüz doğal, soğuk sıkım sabit yağlar, saf uçucu yağlar, doğru zamanda doğru şekilde toplanmış bitki çaylarından oluşan ürünlerimizi sürdürülebilir tarım ilkelerine bağlı olarak üretip siz değerli halkımıza sunmaktayız. Afyonkarahisar Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak ürünlerimizi aflora nokta com nokta tr adresi üzerinden sosyal medya hesaplarımızdan albikere nokta com ve trendyol nokta com gibi platformlar üzerinden de sipariş edebilirsiniz. Aflora. Gastronomi şehrinden, Sağlığın Üniversitesi'nden Aflora. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nin öncülüğünde kurulan bir şirket olarak içerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmayan yüzde yüz doğal, soğuk sıkım sabit yağlar, Saf uçucu yağlar, doğru zamanda doğru şekilde toplanmış bitki çaylarından oluşan ürünlerimizi sürdürülebilir tarım ilkelerine bağlı olarak üretip siz değerli halkımıza sunmaktayız. Afyonkarahisar Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak ürünlerimizi aflora nokta com nokta tr adresi üzerinden sosyal medya hesaplarımızdan albikere nokta com ve trendyol nokta com gibi platformlar üzerinden de sipariş edebilirsiniz. Aflora. Gastronomi şehrinden, Sağlığın Üniversitesi'nden Aflora. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nin öncülüğünde kurulan bir şirket olarak içerisinde hiçbir katkı maddesi bulunmayan yüzde yüz doğal, soğuk sıkım sabit yağlar, saf uçucu yağlar, doğru zamanda doğru şekilde toplanmış bitki çaylarından oluşan ürünlerimizi sürdürülebilir tarım ilkelerine bağlı olarak üretip siz değerli halkımıza sunmaktayız. Afyonkarahisar Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak ürünlerimizi aflora nokta com nokta tr adresi üzerinden sosyal medya hesaplarımızdan albikere nokta com ve trendyol nokta com gibi platformlar üzerinden de sipariş edebilirsiniz. Aflora.